Evet, herkese selamlar değerli dostlarım. Yine tekrar bir uydu kurulum montajıyla sizinle beraberim. Şimdiden uydu kurulumumuz müşterimize hayırlı olsun. Yaptığımız sistem Next Next çanak antenimiz, delikli antenimiz. Bu da Next LNB'miz. Bu da defalarca her zaman bunu anlatmaya çalıştığım sinyalimiz, kalitemiz. Bu çok önemli bizim için. Şimdi değerli dostlarım, dediğim gibi kalitede ödün vermeyen tek firmayız. Yani malzemenin kaliteli olup olmaması değil, önemli olan ustanın kaliteli işçilik yapması. Bu önemli. Onun için her zaman kaliteli malzeme, kaliteli işçilikten taraftar olun. Ucuza gitmeyin. Ucuz malzeme hiçbir zaman size sağlıklı bir görüntü, sağlıklı bir hizmet sunmaz. Her zaman sıkıntı yaşatır.